Beni 2 yıl bekler misin Vici? İkimiz için. Yeni bir hayat kurabilmemiz için. Milyon dolarlardan bahsediyorum Vici. Level atlamaktan bahsediyorum. İkimiz için yepyeni bir hayat kurmaktan bahsediyorum Vici.
Deniz ne diyorsun anlamadım.
Vici bak ben bir plan yaptım. İkimiz için bir plan yaptım. Kolay bir plan değil. Ama ikimizin de geleceğini garanti alacak bir plan. Finans dünyasından zengin bir kadınla evleneceğim. Tamamen formalite icabı. 2 senelik. 2 sene sonra boşanacağım. Şirket evliliği gibi. Tamamen formalite. Milyon dolarlardan bahsediyorum Vici. Bir daha para kaygısı yaşamamaktan bahsediyorum ki. 2 sene sürecek. Tamam? İkimiz için yepyeni bir hayat kurmaktan bahsediyorum Vici. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Başka hiç kimseye dönüp bakmayacağımı biliyorsun. Tamamen formalite bir şeyden bahsediyorum Vici. Aşkım lütfen yapma. Vicdan. Vici. Biliyorsun seni ne kadar sevdiğimi aşkım, lütfen yapma.